Oo, çok kritik.
Steven Caulker. Kol kırılır yer içinde kalır arkadaşlar. Aha, Caulker çok net. seksen yedide istiyor. Stoper abi. Hız hızlanması düşük, okey. Top kapabilir. Markaj yapar. Oynar baba ya. yetmiş sekiz bin. Gel abi oyna lan. Caulker hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ulan şerefsizler, ben teklif verdim diye mi hepiniz teklif verdiniz? Şimdi zor bir Tuzla maçımız var. Tuzla işi sıkıntılı. Tuzla'yı yenersek Çorum olarak gideceğimiz rotada doğru ilerliyoruz demektir.
Oo, çok kritik.
Keşfette sürekli karşıma mı çıkıyor oğlum? Benim keşfette karşıma sürekli sapı, abazan abazan şeyler çıkıyor. Çünkü severek izliyorum öyle şeyleri.
Arkadaşlar bakın şu an şakanın sırası değil.
Ama konumuz o değil. Berkay iyi değildir. Oha, bende böyle bir stoper mi var? Oğlum sen kimsin lan? Ulan bak isim tanıdık geliyor, Can Değirmencioğlu. Vay arkadaş sen burada mısın? Ey. Git siktir git lan. Oğlum benim stoper bayağı iyi ki Berkay.
Ama sen adamsın.
Hikmet. Çağrı. Tuzla'yı yenmemiz lazım abi. Dayı. Elim ile dayı, elim ile. Sinan, ben efkara alışık olduğum için beni efkarla... Nalepa. Oğlum Nalepa ne yapıyorsun? Ahmet İlhan. Ahmet İlhan. Ahmet İlhan. on birinci dakika öndeyiz. Geraldo Toure. Adem. Erkan. Ahmet İlhan. Gol be Thomas be. Yani söyler misin lütfen? Zamanı geldiğinde söylüyor kardeşim. Oh be. Adeyemi girdi çıktı içeriden. Çorum için şanslı anı. Güzel güzel. Adam şimdi ne desin kral? Çok iyisiniz takım be. Tuzla'ya böyle iki tane attık. Tık tık. Çağrı Ahmet yazar. Golü yazıyordu az kalsın vallahi Ahmet. Allah'tan yazamadı. Muhammed Akarslan. Gamel. Hasan Alizade Ali. Adamsın. Ali'den çok memnunum.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Geraldo, Atakan. Geraldo yerde penaltı. Bir de şöyle bir şey var. Aa, sen eski yayınlara git sonra gel görürsün, iki saat yazacağım şimdi Gökhan falan efkarlandırmayayım. <laughs> Şöyle bir şey var. Abi Manchester United'dayken zaten Osura nem kapacak gibiydik. Thomas kaçırdı. Aa, Thomas yakışmadı bu. Atarsın diye düşünmüştüm.
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
United'da acı. Uf. Hmm, penaltıyı kaçırdı ama Thomas Verriet içinden geçti kalenin. Ay. Ay çok iyiydi. Takımdan bir şeyler olacak ya. Yine de eline sağlık Fatih. Abi, ben Thomas'a bayıldım beyler. Thomas'a bayıldım bayıldım. Bunu yer, yersin, yapacak bir şey yok. O topu çıkartması yeter aga.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hayır. Bunu yeseydik küfür edebilirdim.
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Offside, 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 ağır offside. Güzel. Tuzla'yı yendik abi. Çok temiz gidiyoruz. Maşallahımız var.
Amin. Amin.
Erkek. Bu arada Verret süper gidiyor. Müthiş top, müthiş topçu abi. on dört bitiricilik, on yedi kafa vuruşu nedir abi? Ben bunu ligde de oynatacağım ki Süper Lig'e çıkarsak da oynar bu. Kadronuzdaki oyuncular takım yönetiminin birkaç oyuncu kadro dinli konunun sıkıntı yaşayanlarını söylüyor. Abi bak bu işlere girmeyelim işte ya.
Türkiye'de herkesin en iyi bildiği iki şey var. Bir tanesi siyaset, bir tanesi futbol.
Tamam. Transfer yapmak benim de istediğim bir şey ama yani sizin ben amanıza koyayım takım. Kusura bakmayın ama. Özgün lan hatırlıyor musun? Şurada eskiden kiralık oyunculara baktığımız zaman şey yapabiliyorduk bir seçenekle. Beleş kiralıkları görebiliyorduk. Onun yerini hatırlıyor musun? Tam olarak bundan bahsediyordum lan. Tamam işte ya, orta yapıyor falan. Ha, oynarsın işte oğlum sen gel. Tam olarak bahsettiğim olay başıma geldi abi, oldu yani. Beleşe kiralık normalde çok yapılan bir şeydi. Tamam, Emrecan Terzi'yi beleşe alırsak yine transfer bütçemiz kalacak bize. Transfer dönemi ne zaman bitiyor? dokuzunda bitiyor. Onu ayarlamam lazım. Serbest oyuncu almak istiyorsunuz ama istediğiniz adamları bulamıyorsanız size bir tavsiye vereyim. Dünya çapındaki itibarına bakın abi. İtibarı idare mesela, bunlar biraz daha tanıyabileceğiniz insanlar olabilir.
Oo, çok kritik.
Barış Yardımcı'yı da severim. Güzel sağ bekte. Fenerbahçe altyapısından sanki. Vay aranı be. Vay aga be. Herkesi tanıyorum be.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ya oğlum var ya sikeceğim ha. Küfür etmeyin. Birbirinize de laf sokmayın. İkinize birden sokacağım şimdi. Az kaldı yani. Son kez uyarıyorum. Birbirine laf sokana sokacağım.
Bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
O zaman artık şu maçı oynayabiliriz ki benim kankam sakatlanmış. Eyvah. Sorun değil. Eren'i oynatırız. O zaman hepinize söverim.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Bu arada çok ünlü bir YouTuber'da Ankara Demirspor kariyeri açmış diyecektim de. Oğlum gidiyoruz zaten şeyiz. Aa, penaltı vermedi ilk defa. Var penaltı vermedi.
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Selamünaleyküm Gökhan abi, iyi yayınlar. İyi, hoş geldin. Eyvallah Yunus. Neredesin kral? Bir yayın başında selam verdin, kaçtın hemen. Sinan attı bu sefer. Yer aldık, Sinan attı golü. Ahmet İlhan'ın asiste. Çorum gümbür gümbür geliyor. Pataküte pataküte. Devam. Atakan. Ahmet İlhan. Oğlum bu adam çok güzel goller atıyor ya. Ahmet İlhan. Ahmet İlhan korneri kullandı. Penaltı. Penaltı oldu valla. Vallahi penaltı. Verecek hakem. Ahmet
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Hop. Tövbe.
Junior mübarek. Ahmet topun başına geçsin. yetmiş kim lan bu? Ahmet. Oğlum ikide sıfır penaltımız ya. İki kere penaltı kaçırdık bu sezon. dört maç oldu. Kardeşim ben küfür edebilirim. Siz de küfür edebilirsiniz. Bak o golü kaçıran adama ya da sakatlanan adama küfür edin. Birbirinize laf sokup şey yapmayın diyorum ben.
Herkes adam olsun. Sinirlendirmeyin beni. Üç gündür yazıyorsunuz, izliyorsunuz.
Kavga etmiyoruz biz böyle anlaşıyoruz diyorsanız böyle anlaşın, kavga etmeyin. Penaltıyı kaçıran adamı gelin beraber sövelim amına koyayım. Geraldo. Adem Ture. Adem çevir Geraldo be. Maga be. Ay. Futbol bu lan. Harbiden Çorum daha şey easy peasy lemon squeezy ya. Aa evet, saat attı bu sefer de. Ben neden hep yayındayım? Sınava hazırlanmıyorum. Bilmek isteyen Gökhan abiye sorsun. Ee, sorabilirsiniz, söylerim. Tamam mı? Oğlum biraz dinlen harbi Yasin. Çok yazdı.
Kanka Çorum niye kolay biliyor musun? Çünkü bu mesela Manchester United'da da oyuna en son gelen güncellemeden sonra girsek kolay olurdu. Ama o kariyer her zaman çok zor bir kariyer olarak kalacak. Çünkü sürekli dokuz on sakatın olacak. Burada çok fazla sakatın yok. Kadro güzel, kötü değil. Zaten ligde ilk beş Zaten ligde ilk beş ilk altı şey e, Çorum'un beklentisi. Kadro harbi güzel.